Hepinize selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah bir video. Saat kaç bakalım? dokuzu altı geçiyor. Bugün ev futbol oynayacağız. Kendimizi güçlendireceğiz. Şimdi ilk bence İspanya kulüpten başlıyorum, İspanya kulüplerinden. En iyi oyuncu seviyesiyle ya da süper yıldız diyelim. on sıfırda yenilebilirim belki. Bakalım. Kim gelecek? Sevilla. Sevilla. Kadrom böyle. Vallahi en iyi kadroyu yapmaya çalıştım yapabildiğim. Diğer takımın kadrosu böyle. Ya Ramos nerede acaba ya? Sakatlandı mı? Başka bir takıma mı gitti acaba? Futbolu da bırakmış olabilir ama. Hadi oynayalım Sevilla'yla. İnşallah kazanacağız maçı. Başlattık maçı Ronaldo'yla haber kaptırdık hemen. Eşitlikte Hire'de kaptırdı ama taçı da aldı ya. Aa, bizim taç. Messi kafayla vurdu. Hadi Ronaldo. Ver vam. Aman, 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 aman geliyorlar. Aman, aman, aman. Aman, aman. Korner mi? Evet, korner. Roberto dokunmuş. Yaptılar ortayı, Havertz. Messi şimdi Van Basten, Stoichkov, Messi, Messi'den Mbappe alır mı? Mbappe, Jesus Stoichkov. Hadi Ronaldo al. Baskı baskı baskı, ön pres. Ama aman. Costa Curta. De Bruyne. Şimdi Abo.
Çok güzel gelmiştik. Lukebao kazandık De Bruyne. Roberto. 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 Geriye gideceğim. <laughs> Ya vurmak istemiştim Roberto. Hadi. Hadi. De Bruyne. Hadi çok güzel. Hayır. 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 Aman aman aman. Önü boş. Önü boş. Önü boş. Kevin De Bruyne uzaklaştırır. Onlarda kaldı top. Lukebao. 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 Çevirdi. Julio Hestor. Mbappe. Marco Van Basten. Stoichkov biraz kötü gitti. Messi'ye gidemedi. Robertson Stoichkov. Stoichkov. Van Basten'i verseydi belki de gol olacak. Lukebao. Pepe Fernandez. Pepe Fernandez. Lukebao. Usta Kurta. Bade. Zansu. Bade. Pepe Fernandez. Roberto Carlos Tankiler Mbappe. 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 Döndü. Çekti. Mbappe. Vurdu mu?
There will be one minute added time.
Vuramadı. Lukebao. Kevin De Bruyne. Korner. Kaleci. Kevin De Bruyne. Çevirdi ortaya. Ronaldo. Ronaldo. Top dışarıda ve ilk yarı bitti. Tago Nizansu. İki takımda da gol yok iki ilk yarıda. Kevin De Bruyne. Van Basten. Van Basten'den Messi. Messi. Messi.
Dikkat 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 dikkat. Dikkat dikkat edelim. Dikkat. Aman Julio Cesar Havertz aldı topu. Petit. Petit yapma ya, niye kafasına değdi? Havertz. Petit. De Bruyne. Ronaldo. Havertz. Van Basten. Stoichkov. Şimdi De Bruyne, Mbappe, orta, Stoichkov! Kaleci Orjan Nyland.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Ejuke. Havertz pası var. Şimdi aman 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 diyelim, aman diyelim. Aman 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 aman. Kabaya. Kaleci ya.
Goal!
Çıkmamam lazımdı.
After sixty-five minutes is number eleven.
Aman!
In progress.
Aman! İkiyi de yiyorduk ya. Tövbe estağfurullah. Aman! Out. Uzun vurdu. Hadi. Hadi canım, düştü o. Ya hayır. Hayır, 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 hayır. Aman boş, boşlar, boşlar. Çok boş yer bırakıyoruz. Carlos. Kevin De Bruyne. Van Basten. Mbappe. Mbappe. Kevin De Bruyne. Havertz. Havertz. Ejuke. Nyland. Orjan Nyland Balde. Carmona. Lukebakio. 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 Roberto Carlos. Bade. Badem misin abi ya? Aman.
Aman dikkat edelim ya. Ya hayır. Gol atmamız lazım bizim. Gol yemememiz. Gol yemememiz lazım ve gol atmamız lazım.
Two added minutes has been indicated.
Aman. Hadi alırsın Messi onu ya. Alırsın ya. Alırsın ya. Alırsın ya. Ya. Sinirlerim bozuldu. Değişiklik mi yapmam lazım ki ama ya? Stoper mi çekmem lazım benim? Şöyle bir şöyle oynayalım. Nasıl olacak stop? Tek stoperliği. A B R. A B R deplasmanına gideceğiz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maçı inşallah yeneriz. Ha, adamlar deplasmanda iç saha forması giyiyor. İç sahada deplasman forması giyiyor bizimkiler. Marquinhos. Marquinhos aman aman. Aman. Paulista'ymış. Ben de Paulista zannettim. Abo. Abo. Gerçi Paulista'nın forvetlerde ne işi var ki ya? Biraz daha akıl beyinsizim ama neyse. Kevin De Bruyne. Stoichkov. Korfas. Yambari. Korfas. Akai. Okuyamıyorum isimlerini. Bu ne biçim isimler? Hadi Stoichkov. Stoichkov diye isim mi olur? Teras. Stoichkov. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Sol köşeye. Mbappe'den muhteşem bir gol. Kylian Mbappe. Stoichkov burada verdi. Mbappe sağına çekti. Sonra vurdu. Ve gol. Mbappe.
Arbilla. Arbilla. Antonio Putearas. Havertz. Havertz. O Stoichkov. Orada ne işi var Stoichkov'un? Gerçi doğru ya. Üçlü forvet. Sanki iki sol kanat, iki sağ kanatım varmış. Aman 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 ya. Aman ya. Aman ya. Nasıl yedin onu? Aman ya. Ya Allah kahretsin. Of. Offside'a düştü. Arambari diye isim mi olur ya? Peteria. Bu ne biçim isimler? Ronaldo, Marco Van Basten! Marco Van Basten! Marco Van Basten! Marco Van Basten! Marco Van Basten!
The goal scorer for Fenerbahce after thirty-one minutes is number eleven,
Marco Van Basten! Marco Van Basten!
Basten.
Atıyor golü Marco Van Basten. Ronaldo'dan Van Basten'e bir vurdu. Salladı adam ya. Harbi ya Arambi. Sato diye isim mi olur? Kore'den Kore misin? Koreli galiba bu adam. Korpas. Eksper Alpi Alkali. Aman. Costa Curta. Aa!
Aa! Ne yaptınız? Şuraya sen ne yaptın? Asıl sen Costacurta ne yaptın? Costacurta senin ben ya. Ne yapıyorsun ya? Orta açmış. Bildiğin adama orta açmış. Ben Costacurta'nı asist sayarım. Asist Costacurta'dan, gol onlarda. Van Basten. Zato diye isim mi olur ya? Neden hep bunu diyorum derken? Nasıl? Hadi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi, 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 hadi. Stoichkov. Madariska. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Bruyne. Ronaldo. <laughs> Başlattığı anda bitirecek. Tam kafasına mı denk geliyordu? Bizden daha çok topa sahip olmamı. Adamlar iki tane şut atmışlar.
Members were celebrating their birthdays today.
İki tane kaleyi bulan şut değil. İki tane şut. Ne? Dur bir. Açtım geri. Biz üç şut yapmışlar. Ne? Biz faul mü yaptık? Biz faul mü yapmıştık? Hatırlamıyorum da. Serbest vuruşlar onlar. Ben serbest vuruş mü kullan? Biz faul mü yaptık? Onlar serbest. Biz faul yapmıştık zaten. Onlar serbest vuruş kullanmış oluyor. Stoichkov. Hadi. Ronaldo!
Az önce kırk sekizde, bu sefer kırk yedide. Çok anlamsız bir kelime ama neyse. Stoichkov, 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 Stoichkov. Costa Curta. Aa, Pereira. Bausta. Madagaskar. Arrillaga. Goril misin ya? Putearas. Puertas. Nasıl gol ya? Adam doksan astı geliyor heriflere. doksan astı ya. doksan. De Bruyne. Mbappe. Eh! Puertas mıdır nedir? Pereira yok, Pereira attı. Yok, Puertas attı. Pereira da atmış olabilir. Puertas da atmış. Rillaga, Puertas. Puertas, Marquinhos. Marquinhos.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Marco Van Basten. Mbappe, Ronaldo, Roberto, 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 Mbappe, Mbappe! Direkt! Direkt! Direkt!
Substitution on the field, number twenty-nine.
Direkt! Ama onların direği yani.
Coming on the field is number six.
Dışarıya çıktığında neden korner olmuyor? Arambi. Sato. Olursun De Bruyne. Kötü indirdi, kötü. Roberto. İndir Ronaldo. De Bruyne. Havertz. Stoichkov. Stoichkov. Aa, yeter. Harillaga. Puertas. Costa Curta. Ya yeter. Oh, yeter. Messi kalmış. Hadi Messi. Bir işe yarayın. İşe yarayın. Bir işe yarayın. Gol! Stoichkov!
Geri döndük. üç iki. üç ikiden üç üç. dört üç mi yapacağız? Yoksa böyle mi kalacak? Yoksa yenilecek miyiz? Hala bilmiyoruz. Soru işareti var kafamızda.
Number fifteen.
Büyük ihtimal yenileceğiz ama yenilmeyeceğiz gibi de duruyor.
Number seven.
Aman.
seventeen. Coming on the field, number nineteen. Number eighteen.
Stoichkov pası kötü.
Number two.
Arillaga. Tony Villa. Havertz. Messi. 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 Cuesta. Roberto. Roberto ne yaptın?
Added minutes has been
Ya. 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 Tamam tamam. Kornerden yemeyeceğiz. Kornerden yemeyeceğiz. Berabere bitse o bile olur. Berabere bitse bile olur. Aman. Aman. Bitti. Bugünlük bu kadar oynadık arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.